Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. En büyük sorunlardan birisi YouTube'da izlenme olmuyor diyenlere yeni bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi en başta arkadaşlar YouTube'da izlenme nasıl yapılır, nasıl çoğaltılır onu size göstereceğim. Sağ taraftan Multiview Browser diye Google Play Store'dan indiriyoruz. Zaten ben indirmiştim, zaten size gösteriyorum. Uygulama bu arkadaşlar. Zaten size de alt tarafa linkini bırakacağım. Uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Size bir de tanıtımını yapayım. Açıklamasını yapayım. Oradan öğrenmiş olursunuz. Şimdi uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamamıza girdiğimiz zaman sizden en başta şey isteyecek. YouTube kanalınızı isteyecek. Onu oraya kaydedeceksiniz. YouTube zaten orada en başta. Zaten YouTube'un kendisi çıkıyor. Single View'de bir tane izlenme olur. Hani izlerseniz eğer. Zaten benimki kayıtlı. Single View'de bir tane çıkar. Double View'de iki tane çıkar arkadaşlar. Triple View'de 3 tane. Quadruple View'de 4 tane. Zaten bu sayı sayı çoğalıyor arkadaşlar. Ben genelde kullandığımı size gösteriyorum. Ben genelde Sextuple View'i kullanıyorum. Çünkü o 6 tane oluyor. Zaten bir tanesine kaydettiğiniz zaman zaten sağ altta artı işareti var. Orada 1'e basıyorsunuz. Size göstereyim bu şekilde. Basıyorsunuz arkadaşlar. YouTube'un üstüne tıklıyoruz. Zaten sağ üst köşede kanal var. Orada kanalınızı giriyorsunuz. Ne istemek istiyorsanız izlediğiniz zaman tek seferde hani 6 kişi izlemiş gibi oluyor. Single View diyelim en başta, sonra dönelim buraya. Bakın arkadaşlar bu şekil. Ben şu an kendi videomu izliyorum. Kendi videomda 6 kişi izlemiş gibi oluyorum. 6 iniyorum. İkinci videoyu bakarsanız eğer 6 iniyorum. 6 tik atıyorum mesela. O bir beğeni oluyor. Beğeni fazla arttırma olmuyor. Hani bir beğeni oluyor. Bir beğeni gösteriyor size. Ama izlenmeyi ondan da fazla gösterebilir. O uygulamaya kalmış bir şey. Onu ben de tam olarak bilmiyorum. Şu şekilde 1'e girelim. Eski haline göndereyim.
Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumda belirtirseniz hangi tarz videoları onu sizin için çekebilirim. Burası da benim kanalım arkadaşlar, bu şekil. Gene kaydedelim. Ben genelde dediğim gibi Sextuple izliyorum. Yani hemen hemen 10 kişi falan şey yapıyor. Hani 10 kişi izlemiş gibi oluyor ama beğeni de tek bir tane beğeni oluyor. Bu şekilde de size bilgi vermiş olayım. Bakın şimdi gösterir zaten. Hani her videoyu tek seferde izlemiş gibi çıkarıyor bakın. Bakın geldi zaten. Ama dediğim gibi beğeni bir tane geliyor. Beğeni artırma şansımız olmuyor. Sesini onu siz en başta açarsanız açabilirsiniz. Ben şu an sesi kısık olarak izliyorum. Bakın bütün videolar aynı şekilde ilerliyor. Yani 6 izlenme var ama orada baktığınız zaman 10 beğeni, 10 beğeni de fazlasını geçebiliyor. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda bir video olsun. Böyle kısa bir video. Eğer sorunuz olursa eğer yorum kısmında belirtirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Size hemen geri dönüş sağlayacağım. Bu şekilde bir video arkadaşlar. İyi akşamlar.